Evet, Sadettin Saran'ı konuşuyoruz. Uyuşturucu soruşturması kapsamında Fenerbahçe Başkanı dün ikinci kez gözaltına alınmıştı makamında. Geceyi jandarma komutanlığında geçirmişti. Sevk edildiği adliyede savcıya yaklaşık iki buçuk saat ifade verdi. Haftada iki kez imza atma şartıyla serbest bırakıldı. Fenerbahçe Yönetim Kurulu üyeleri de kendisine destek için adliyedeydi.
Uyuşturucu testinin sonucu pozitif çıktı. Yeniden gözaltına alındı. Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran adli kontrolle serbest bırakıldı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen uyuşturucu soruşturması her geçen gün biraz daha derinleşiyor. Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran da gözaltına alınan isimlerden olmuştu. Saç, kan ve tırnak örneği veren Saran serbest kalmıştı.
Ben dünyanın en iyi insanı mıyım? Tabii ki hayır. Kusursuz muyum? Tabii ki hayır.
Saçından alınan örnekte uyuşturucu pozitif çıktı. Saran kullandığı belirtilen maddelerden birini hayatında ne kullandığını ne de gördüğünü söyledi. Ardından da özel bir laboratuvarda yeniden test yapılması için örnek verdi. Saran daha sonra savcılığın talimatıyla jandarma tarafından gözaltına alındı. Geceyi İl Jandarma Komutanlığı'nda geçirdi. Fenerbahçe Başkanı sabah saatlerinde ise adliyeye sevk edildi. Saran savcılıkta yaklaşık iki saat ifade verdi. Ardından adli kontrol talebiyle sulh ceza hakimliğine sevk edildi. Mahkeme Saran'ın pazartesi ve perşembe günleri karakola imza atması şartıyla serbest bırakılmasına karar verdi. Kulüp yöneticileri de Saran'a destek olmak için adliyedeydi.
Başkanımız serbest kaldı şu anda kulüpte. Biz de bütün yönetim olarak kulübe gidiyoruz. Kaldığımız yerden çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Fenerbahçe taraftarları da adliye önündeydi. Saran adliyeden kameralara görünmeden ayrıldı. Fenerbahçe'nin Şükrü Saraçoğlu tesislerine gitti. Burada bir açıklama yapması bekleniyordu ancak daha sonra kulüpten açıklama olmayacağı duyuruldu.